Bir çemberde çemberin içindeki bir noktadan başka bir noktaya çekilen doğru parçasına kiriş denir. Bu kirişlerin en büyük, en uzununa da çap denir arkadaşlar. Kesen ise bir çemberi dışarıdan gelip kesip geçen doğruya denir. Daha sonradan bir de teğeti, bir noktada kesen doğruyu teğeti irdeleyeceğiz. Şimdi bakın burada e, yeni bir kural şöyle. E, bakın merkez, burada da bir A B kirişi var. Merkezden kirişe indirilen dikme bu kirişi iki eşit parçaya ayırır. Hatta ve hatta bu kirişin ayırmış olduğu yayı da yine iki eşit parçaya ayırır arkadaşlar. Bu bağlamda bir sorumuz var. Bu soruda sevgili gençler, sorumuz e, burada. Evet. Bakın kiriş, burası merkez arkadaşlar. A B'nin on altı birim olduğunu söylüyor. A B on altı ise burası ne olacaktır? sekiz. Bakın yarıçapı soruyor bize. Şuradan yarıçapı çektiğimiz zaman ne oluştu arkadaşlar? Bir dik üçgen oluştu. altı, sekiz, on dik üçgeni oluştu sevgili gençler. Peki yine benzer bir soru. Bakın yine çemberin merkezi, bir kiriş. Bakın çemberin merkezinden kirişe dikme indirdiğimde bu kirişin uzunluğu ne kadar? yedi, bir daha sekiz. Yarısı ne kadar olacak? dörde dört olacak. Biri burada olduğuna göre üçü burada. Burada oluşan üçgene ne diyorsunuz şu anda? üç, dört, beş üçgeni. Peki bize neyi soruyor yine? Yarıçapı. Yarıçapı bulmak için şuradan, şuradan bir çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Bakın burada da bir üçgen oluştu mu? Evet. kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni. dört, dört, yarıçapın uzunluğu dört kök iki olarak karşımıza gelecektir sevgili gençler. Evet. Benzer bir soru yine. Yine benzer bir soru. Bakın yine bir kiriş var. Merkezimiz var. Merkezden kirişe bir dikme indiriyorum. Kirişin uzunluğu on iki. on ikiyi iki parçaya böldüğüne göre altı. Burası da altı olacak. Burası demek ki bir. Peki bakın burada ne bilgisi var? Yarıçap üç kök beş demiş. Peki o zaman şuradan yarıçapı çekelim. üç kök beş. Sevgili gençler, burada Pisagor'u uyguladığınızda şu üçgende buranın dört olduğunu görüyorsunuz.
Doğru mu? Değil, değil mi? Ee, kırk beş, otuz altı, üç olduğunu görüyorsunuz. Peki o zaman burada da bir Pisagor uygulamamız gerekiyor. üç, bir, x ne olur? Kök on olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Bir başka soru. Yine bakın merkez, kiriş. Peki merkezden kirişe bir dikme indiriyorum. Ne oldu şimdi? Burada bir üçgen çıktı karşımıza. Hem de dik üçgen hem de ikizkenar dik üçgen. Neydi? A, A, A kök iki. O zaman buralar altıya altıdır değil mi arkadaşlar? Bakın burada ne var? Yarıçap on diyor. Şuradan yarıçapı çekelim. on, altı, sekiz, on. E burası da sekiz olacak. O zaman x iki birim olarak karşımıza çıkacak sevgili gençler. Peki buyurun. Yine bir soru. Bakın kirişimiz burada bu sefer şu kısım. Görüyor musunuz? sekiz olan kısım. Merkezden kirişe bir dikme indirdiğimizde dörde dört diye ayrılır. Peki burada ne görüyorsunuz? Ne görünüyor burada şu anda arkadaşlar? Öklit teoremi değil mi? Evet. Öklit teoremini şöyle kısaca hatırlayalım mı? Evet. Şurası doksan derece olacak. Buradan indirdiğin e, dikme burayı P ve K diye ayıracak. Buna da H diyoruz. Şu kenara B, şu kenara C dersek. Evet sevgili gençler. En meşhur bildiğimiz H kare eşittir P çarpı K. Biz buradan H'ı şurayı buluruz değil mi? H kare eşittir P çarpı K. Buradaki P dört, K altı olsun. Peki, peki e, Öklit'in başka formülleri de var. Mesela B kare eşittir P çarpı P artı K. Ah, bakın bunun karesi parça çarpı bütün. E biz zaten R'yi istemiyor muyuz burada? R'yi sormuyor mu bize sevgili gençler? O zaman R'nin karesi eşittir parça çarpı bütün on. E buradan R eşittir o zaman karekök için aldığımızda iki kök on olarak karşımıza çıkacaktır. Evet sevgili gençler. Bakın şimdi burada e, soru karmaşık gözüküyor olabilir gözünüze. Öyle değil ama. Bakın şuraya şimdi. Şuradan bir uzunluk çektiğiniz zaman şekle aldanmayın. Şekil e, benim gibi yamuk yumuk olabilir. Önemli değil orası. Bakın burası dört birimse burası da dört birim olacak. Yani şuraya iki birim kaldı. Değil mi? Bak burada başka ne diyor? Ne diyor burada? Yarıçap diyor. beş birim diyor. Peki o zaman O'dan şuraya baktığınız zaman burası kaç birim? beş birim. O zaman buraya ne kaldı? üç birim. Değil mi? Peki bakın başka bir şey anlatayım şimdi size. Bu yarıçap değil mi? beş, üç, dört, beş oldu değil mi? Demek ki o zaman bu dikdörtgenin bir kenarı dört oldu. Bize şimdi neresi lazım? Şu uzunluk lazım. Peki sevgili gençler, buradan bakın merkezden kirişe indirdiğiniz zaman uzunluğu, dikmeyi, kirişi iki eşit parçaya bölmüyor muydu? Evet. Yani bu buraya eşit. Burayı nereden bulacağız hocam? Bak şurası üç ise burası da üç, burası da üç. Peki o zaman alan nasıl bulundu şimdi? dört çarpı ne etti? on. Alanımız kırk olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Evet, bir başka soru. Ne görüyorsunuz? Burada bir kare var. Değil mi arkadaşlar? Kare. Bir tane kiriş var. Değil mi? Peki ne diyor? dört birim yarıçaplı çember diyor. Yarıçapın çemberi dört, çemberin yarıçapı dört birimmiş. Şimdi çemberin yarıçapı burada ne alaka bu şeklin içinde? Bakın alakasını söyleyelim. Şimdi bir karenin köşegenleri şununla şu eşit değil midir? Değil mi? O zaman bu da bir köşegen değil mi şu anda? Değil mi? Yani yarıçapı eşit. Burası da dört birim. Peki bir karenin bakın köşegenlerine bakalım şimdi. Şu köşegeni çizelim. dört. Buralar eşit değil mi? Hatta kırk beş kırk beş doksan üçgeni değil mi bu? Evet değil mi? Buralar A, buralar A. O zaman buradan A'nın iki kök iki olduğu çıkar. Çünkü A, A, A kök iki. Yani şu kenarın kök iki katıdır burası değil mi? Güzel. O zaman burası ne çıktı arkadaşlar? iki kök iki olarak karşımıza çıktı. Peki sevgili gençler. Şimdi biz D E'nin uzunluğunu arıyoruz. Değil mi? Tamam. Şimdi bakın ilk yapacağımız iş burası merkez. Şuraya bir dikme indirelim. Şurası iki değil mi? Güzel. Peki şu uzunluk nedir? Şu uzunluk. Şu uzunluğu söyleyebilir misiniz? Bakın hemen burada uygulamasını yapalım. Böyle indirdiğiniz zaman şurası iki, burası iki kök iki. Bakın bu da kırk beş kırk beş doksan üçgen olduğu için burası da iki birim olacaktır. Şu da iki oldu mu arkadaşlar? Güzel. Bakın bitmedi şu anda. Şu anda bitmedi sorumuz hala. Bakın O'dan D'ye yarıçapı çekelim. Yarıçapı çekelim. Yarıçap neydi? dörttü değil mi? Evet, güzel. Bakın şurası iki.
Şurası iki. Şurası dört. Değil mi? Bakın bu hipotenüs. Burası yarısı. O zaman burası da iki kök üç. otuz altmış doksan üçgeninden. Hipotenüsün yarısıydı şurası değil mi? otuz burası olur. altmış burası olur. Burası ne çıktı? iki kök üç. iki kök üç de burası çıktı. Ne oldu toplam? Aranan uzunluk dört kök üç olarak karşımıza çıktı sevgili gençler.